Bugün de e, Şanlıurfa Halfeti'ye geldik. Şimdi biraz drone görüntüsü alacağız buradan. Bugün de hava sıcak. İşte Halfeti. Şu aşağıda gözüken yer Halfeti. Orada tekne turları da var. Biz de fırsat bulursak tekne turuna çıkacağız. Şimdi teknelerin kalktığı yere geldik. Şimdi tekneyle ilgili bilgi alacağız. Halfeti'nin hemen kenarında böyle tekneleri, limanları var. Şimdi teknemiz geldi. Tekneye doğru gidiyoruz. Giriş ücreti otuz beş T L'cik. Teknemiz hareketlendi. Yola çıktık. Şu an Rumkale tarafına doğru gidiyor tekne.
Roma döneminde Hazreti İsa'nın havarilerinden Yohannes'in Rumkale'ye gelip yerleşmesi ve burada Hristiyanlık dinini yayması nedeniyle bu yerleşim yeri Hristiyanlık tarihinde önemli bir rol oynamaktadır. Yohannes'in İncil'in kopyasını Rumkale'de bir mağarada sakladığı, daha sonra kopyaların buradan alınıp Beyrut'a götürüldüğü anlatılmaktadır. Gaziantep ile Şanlıurfa'nın tam ortasında yer alan Halfeti Urfa'ya bağlı bir ilçedir. Fırat Nehri kıyısındaki bu batık şehir, adeta adı gibi insanı da hüzne batırıyor. iki bin yılında Birecik Barajı'nın yapımının tamamlanmasıyla Halfeti ve çevresindeki köyler sular altında kalmış. Düşünsenize eviniz, mahalleniz, sokağınız, en önemlisi anılarınız sular altında kalıyor.
Halfeti'ye geldik. Yani yakından daha da güzel bir yer.